Dostum, videoya tıkladığın için teşekkürler. Birazdan bahsedeceğim oyun kesinlikle hoşuna gidecek. Son zamanların en popüler rekabetçi FPS veya TPS oyunları neler desem ne dersiniz? Valorant kesin söylenir. CS2 kesinlikle söylenir. Globale açılacak olursak Warzone veya Modern Warfare serisi ya da bilemediğiniz Overwatch kesinlikle söylenir. Bugün konuşacağımız ve inceleyeceğimiz Fragpunk ise birkaç tane yapımın güzel bir birleşimi gibi duruyor. Valorant özünde taktiksel bir FPS oyun. Ajanların yetenekleri doğrultusunda iki takımın mücadelesi ana oynanış dinamiği. Ama bu taktiksellikten dolayı bazı ajanların yetenekleri hariç hareketlilik imkansız. Doğru konumda bulunmak ve hareketsiz güzel bir aim oyunu kazanmanıza yetebilir. Bu arada ne anlatmak istiyorum birazdan siz de anlayacaksınız. Lütfen sabredin ve izlemeye devam edin. CS2'yi de düşünün. Valorant ile kıyasladığınız zaman tek farkın sadece ajanlar ve yetenekleri olduğunu göreceksiniz. CS oynarken de doğru konum, güzel bir aim ve roundu kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Bu iki oyun günün sonunda çok iyi olsalar da fast paced dediğimiz hızlı geçiş oynanış mantığına uygun değiller. Daha taktiksel düzeydeler. Ama Warzone ve Modern Warfare aim ve taktiksel konumun yanı sıra movement dediğimiz hareketli oynanış mantığına sahip. Yani hem aim alacaksınız hem konumunuz güzel olacak ama hızlı değilseniz kaybedersiniz. Bana soracak olursanız hareket halinde ateş edebiliyor olmak ve movement dediğimiz hareket halinde oynamak mantığı benim hoşuma gidiyor. İşte sizin de şu an izlediğiniz Fragpunk, Valorant, CS ve Modern Warfare oyunlarının karışımı. Çok güzel bir tasarım, punk kültüründen izler ama akıcı bir oynanış. Takım mücadelesinde oynarken daha hızlı hareket edebilirsiniz. Hem yetenekleriyle taktiksel üstünlük kurabilir hem de movement becerileriyle hızlı hareketler yapıp rakibinizi şaşırtabilirsiniz. Bu durum her ne kadar oyunu hızlandırsa ve kısmen taktikselliği öldürse de uzun vadede bence oynaması çok daha zevkli. Tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. İşte Fragpunk bu oynanış mantığına sahip bir oyun. Şimdi gelelim oyundaki kahramanlara. Oyunun erken erişim sürümünde toplam 10 tane kahraman var. Her kahramanın kullanılabilir 3 tane yeteneği var. Ve tahmin edebileceğiniz gibi yeteneklerin bazıları destek grubunu andırırken bazıları da saldırgan yetenekler. Farklı oynanış tarzlarına uygun yani. Broker, Nitro, yalnız Nitro çok iyiymiş. Hollow Point, Jaguar ve bu da güzel duruyor. Pathogen, güzel duran bir isim ama tuhaf hissettirdi. Zephyr, filmlerdeki kötü karakterler gibi duruyor. Corona. Bu ismi duyunca aklım başımdan gidiyor ama harbiden ilginç bir tasarım. Serket. Kısmet mi? As bayrakları. Umarım bizim bildiğimiz kısmet anlamına falan geliyordur. Hafif entel dantel tipi var ama. Akson. Oyunun ismiyle uyuşan bir punkçı. Valla ne yalan söyleyeyim, kahraman yani karakter tasarımları benim gerçekten hoşuma gitti. Favorilerim Nitro, Jaguar, Patojen ve bizim Kısmet. Seninki hangisi, yorumlara bekliyorum. Şimdi gelin şu sizin için ayarladığım gameplay kesitlerine hep beraber bir bakalım ve oyun hakkında kesin bir tanı koyalım. Haydi bakalım, ilginç bir gameplay bizi bekliyor. Şu an bomba kurma modundalar ama oyunun kendi tasarımı ilginç olduğu için dikkatinizi çekecek birkaç detay var. Umarım sarmadan izlersiniz. Şu an bildiğiniz çıktılar abi. Karşı base'e doğru gidiyorlar.
Mesela bir yetenek kullandı şu an. Yeteneğin grafiksel detaylarına bakar mısınız? Renklendirmeler çok güzel. Ve ilk başta dediğim şeyi anladınız mı? Mesela Valorant ya da CS'deki gibi sabit duruş değil. Ölüm efekti de çok güzel. En dikkat çekici yanlarından biri bu kart detayı dostlar. Oyun arasında kart seçebiliyorsunuz ve bu kartları oyun içerisinde kullanarak kendinize bir taktiksel avantaj sağlıyorsunuz. Oyunun hızlı aksiyonunu, fast-paced tarzını bu şekilde dengelemişler. Ve tabii ki karakter seçimi de tekrardan yapılabiliyor dostlar. Oyunun renk paleti hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yani o adındaki punk olayını bence çok iyi vermişler. Gerçekten çok iyi vermişler. Böyle bazı hışırtı gibi sesler duyabilirsiniz. Videonun sahibinin sesini temizledim dostlar yapay zekayla. Sadece oyunun sesi var şu an. Şifa bastı şu an. Şifacı bir sınıf kullanıyor. Bildiğiniz şu an hani bakın gördüğünüz zaman Valorant oynuyormuş gibi hissediyorsunuz ama böyle silahla bir çatışmaya girdiğinde de aynı Call of Duty ya da Battlefield böyle atış formatında. Ne demek istediğimi umarım anlatabiliyorumdur. Bildiğin duvar koydu. Bazı yetenekler özellikle Valorant'tan size çok tanıdık gelebilir. Ben çok beğendim ya. Oyunun grafiklerini çok beğendim. Bak şu an kartın birini kullanıyor mesela round başında. Sesler falan da güzel. Oyun bu arada kapalı beta'da dostlar. Yani herkes giremiyor. Ben de giremedim. Şu an yabancılar da reklam çalışması yapıyorlar. Bak WASD WASD bir adım iki adım geri şeklinde atışlar yapılabiliyor. Bu benim hoşuma giden bir şey. Ama Valorant'ta ya da CS'de bu adımları yaptığınız zaman ya da biraz yürümeye çalıştığınız zaman merminiz çok sekiyor. Bu bilerek yapılan bir şey yani. O oyunların taktiksel yapısını bozmamak için böyle yapıyorlar. Şu insanların ölmesi de şeye benziyor. The Finals'taki hani dağılıyor ya böyle paralar. Ona benziyor. Bak şu an adam oraya tarot ne lan, taret gibi bir şey koymuş. Şimdi buraya bombayı kuracaklar. Ama mesela 48 saniye boyunca burayı koruyacaklar dostlar. Yani ölürlerse, bombayı çözdürürlerse roundu kaybediyorlar ki kazandılar. Şimdi yeni kartlar seçecek. Silahlarını da isterse değiştirebiliyor. Bu da mesela güzel bir özellik. Şurası. Orada bir şeye değinmek istiyorum. Mesela Overwatch ya da Paladins benzeri bir oyun oynadıysanız orada da böyle kişilerin arka planındaki tasarımlar böyle daha detaylı bir şekilde değiştirilebiliyor. Buna da eklemişler. Ben bunu da seviyorum abi. İnsanoğlu kozmetiği ve gösterişe gerçekten çok önem veriyor.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oğlum haritanın bu tarafı çok iyiymiş lan. Sanki bir an farklı bir haritada oynuyorlarmış gibi ama aslında bir haritanın farklı bir bölümündeler. Şu an bir yetenek kullandı. Zannedersin neon yeteneği gibi öldüler. Şu an 4'e 4 kaldılar. Öldükten sonra bakın pençeli bir şeye dönüştü. Bu da yüksek ihtimal kullandığı kartla veyahut karakterinin yeteneğiyle alakalı. Ölünce de öldü. Valla benim gerçekten hoşuma gitti ya. Harbiden hoşuma gitti ya. Hani bu oyunun Türkçe dil desteği getirip Türkiye pazarında da Avrupa pazarında da pazarlanması benim aşırı hoşuma gider. Taret mi koydu lan oraya? Nice. Vuruş hissi de güzel ya. Ve <laughs> böyle Valorant, CS gibi oyunların saçma bir sekme paleti olur ya. Aslında saçma değil de özellikle Battlefield, Call of Duty gibi fast-paced oyunlar oynayanlara saçma gelir. Güzel taktik, elinde pompalı var ama of, ortalık birbirine girdi lan. Ortalık birbirine girdi lan. Oy. Öldü. Maalesef öldü. Şu an mesela 3'e 3 kaldıkları ve round 7'de oldukları için yani bir üstünlük kurulmadı. O yüzden duel modu açılıyor. Oyundaki herkes rakibiyle 1v1 vs atacak dostlar. Şey gibi düşün, futbolda penaltılara kalmak gibi düşünün. Bu da mesela <laughs> bence çok adil bir çözüm gibi duruyor ya ve eğlenceli. Şimdi bizim izlediğimiz adam tabii ki seçecek hangi player'la atmak istersin. Herkes bir şey seçti. Şimdi başlıyor. Herkes şu an atıyor birbiriyle düello. Bizim adam da sniper'la başladı. Yeteneğin detayı çok güzel ya. Valorant'ın gelişmiş grafikli hali gibi. Hadi koçum. Hadi koçum. Ay, ay. Orada yakalasaydı çok tatlı olurdu. Adam da yüksek ihtimal SMG mi var? Evet. Adamda SMG var. Ve bizimkinin içinden geçti. Diğer kişilerden de kaybeden oldu. O yüzden 4-3 yenildiler dostlar. Bu mekanik de çok güzel. Harbi diyorum, birkaç oyunun en güzel yanlarının birleşimi. İlginç. Benimle izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğümüz gibi ilk başta anlattıklarım çok daha fazla anlam kazanmıştır. Oynanış tarzı benim hoşuma giden bir tarz. Kahramanlar güzel, haritalar ilgi çekici, bildiğimiz modlar. Daha ne olsun? Hatta ben bazen oynanış tarzını, yeteneklerini unutursak bir ara Battle Teams 2 adında bir oyun çıkmıştı. Hala var ama sunucular boş, ona benzetiyorum. Böyle çıtırdan benziyor ama abartılacak bir benzerlik yok. Sizin görüşleriniz neler? Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açtıktan sonra lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Tatlı bir tartışma ortamı yaratalım. Sizce bu oyun tutar mı? Tutarsa en büyük rakibi olan Modern Warfare, Valorant, CS gibi oyunların önüne geçebilir mi? Yorumlara bekliyorum.